Eğitim İş ve Eğitim Sen şubeleri adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Bugünlerde ülkemizi en iyi anlatan kelime adaletsizlik. Maalesef adaletsizlik hayatın e, her alanında var. Gençlerden öğrencilere, kadınlara, yaşlılara herkesin payına bir adaletsizlik düşüyor. En sonda eğitim emekçilerine, eğitim e, camiasına payına düşen adaletsizlik ve keyfi uygulamalar proje okullarında açığa çıktı. Zaten en başından beri bizler açısından problemli olan, özellikle atama kriterlerinin belli olmadığı, bazen sendikal kayırma, bazen siyasal, ideolojik görüş ve benzeri sebepler, bazen gayet kişisel sebepler gerekçe gösterilerek eğitim emekçilerinin çalışma hakları elinden alındı. Bu en son yaşadığımız, dün ve ondan önceki günlerde proje okullarında yaşadığımız şey de bu. Bütün ülke genelinde seksen bir ilde bulunan proje okullarında görevli eğitim emekçisi arkadaşlarımız, buralara da görev isteyenler neden atandıklarını, neden atanmadıklarını, bu okullarda mevcutta çalışmaya çalış, çalışanlar neden norm fazlası ilan edildiklerini gerçekten de en azından mevzuat açısından bilmiyor. Biz niyetlerinin ne olduğunu biliyoruz ama elde görülür, mevzuat açısından açığa çıkmış herhangi bir e, durumda maalesef yok. Konuya ilişkin seksen bir il önünde, İl Milli Eğitim Müdürlükleri önünde Eğitim İş ve Eğitim Sen e, şubelerinin ortak ya da ayrı ayrı eylem ve etkinlikleri var. Bugün de bizler Kırklareli'de İl Milli Eğitim Müdürlüğü önündeyiz. En son yaşadığımız adaletsizlik, keyfi uygulama olan proje okullarındaki atamalar ama bunun da ötesinde idareci atamalarından tutun da eğitim emekçilerinin ilk atamalarına, öğretmen akademilerine kadar biliyorsunuz geniş bir adaletsizlik ve keyfiyet söz konusu. Bütün bunlara itiraz eden basın açıklamalarımızı kamuoyuyla paylaşacağız. İlk basın açıklamamızı Eğitim İş Kırklareli Şube Sekreteri Gülsevin Şeker arkadaşımız yapacak. Mikrofona davet ediyorum kendisini.